Selamünaleyküm. Değerli dostlar, bugün ceza konusunun en önemli maddesine geldik. Son maddemiz. Konunun önemine istinaden bugün bir misafirimiz var. Kendisini sizlere tanıtmak istiyorum. Selman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim babacığım. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum tatlım. Selmancığım yaşını da öğrenelim.
7,5 yaşındayım.
7,5, tamam. Bir tane bugünkü konumuz nedir? Ne işleyeceğiz bugün? Misafirlerimize paylaşır mısın lütfen?
Bugün inşallah kazandırılması gereken bir davranışı o talebeye ceza olarak verilmemesi gerektir.
Evet. Duyduğumuz gibi dostlarım, en önemli konu ve en çok hata yapılan konu, evladımıza veya talebemize kazandırmak istediğimiz bir davranışı asla ama asla ceza olarak vermemek gerekiyor. Bu can alıcı ana konudur. Selmancığım bugün hangi örneği işleyeceğiz?
Bugün inşallah hafızlık yapan bir talebenin ezberlediği yerde hatası çıktığında hocasının o talebeye ceza verir gibi 10-20 kere oku demesini canlandıracağız.
Tamam. Evet. Hadi başlayalım. Bismillah. Evet. Selman, ödevin hazır mı?
Hazır hocam.
Yaptın mı ödevini?
Yaptım.
Sağlam inşallah, hatan çıkmayacak.
Sağlam.
Hadi bakalım başla. Nereye veriyorsun bize?
20. sayfa.
Peki başla bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu kunu huden ev nesara tehtedû. Kul bel millete İbrahim hanifa ve ma kâne minel mu'minin.
Selman, orası doğru oldu mu sonu? Niye ezberlemedin gibi bir iki tane hocasının burasının doğru olması gerekeni neydi?
Minel müşrikin.
Evet. Bunun gibi sayfada birkaç tane talebe hata yaptığında hocasının talebeye Selman sana ceza ödevin olmamış, geçiyorsun bu sayfayı 20 kere daha okuyorsun, ondan sonra geliyorsun diyoruz ve talebe üzgün bir şekilde yerine gitmiş oluyor. İşte biz burada talebeye kazandırmak istemiş olduğumuz Kur'an sevgisini, Kur'an'ı ceza olarak verdiğimiz için talebeyi Kur'an'dan soğutmuş oluruz. Bu örnek bir. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize geçiyoruz. Selmancığım ikinci örneğimizi söyler misin? Misafirlerimize söyleyelim.
İkinci örneğimiz, ödevini yapmayan bir talebeye Kur'an okuması, ödev yapması, Türkçe kitap okuması ceza olarak verilmemelidir.
Hadi bunu bir sembolize edelim bakalım.
Selman, öğretmenin aradı yavrum, ödevini yapmamışsın, zayıf not almışsın.
Özür dilerim.
Ama özür dile dile ne olacak, nereye kadar böyle? Hemen geçiyorsun, ödevlerini bitiriyorsun, Türkçeden hikaye kitabın neyse okuyorsun, bunu yapmadan kalkmıyorsun.
Tamam.
Bunu söylediğimizde talebemiz doğal olarak üzülüyor ve bu davranışın sonrasında da o yavrumuzdan ödevini veyahut da kitap okumayı sevmesini beklemeyiz arkadaşlar. Örneklerden de anlayacağımız üzere bizler evlatlarımıza kazandırmak istediğimiz davranışları talebelerimize asla ama asla ne olarak vermemeliyiz Selman?
Ceza olarak vermemeliyiz.
Kesinlikle. Bunu lütfen aklımızdan çıkartmayalım. Bu örnekleri biraz genelleyelim. Ne gibi kitap okumak gibi, ne gibi odasını toplamak gibi, ev işlerinde annesine yardım etmesi gibi aklımıza gelebilecek. Ama özellikle bir maddeye daha örnek çekmek istiyorum ki o da şudur. Yavrularımız ne sebeple olursa olsun Kur'an kurslarında veya medreselerinde sana ceza, bu hafta sonu evine gitmeyeceksin, medresede kalacaksın. Ceza kelimesini kullanmasak bile yavrumuza bu hafta sonu gitmiyorsun, şu şu davranışından dolayı burada yatılı kalıyorsun gibi bir cümle sarf ettiğimizde bizler o kurslarımızı yavrularımıza adeta bir ceza evi gibi, adeta bir an önce bitirip de kurtulması gereken bir yermiş gibi empoze etmiş oluyoruz ki daha sonrasında talebelerimizden bu saydıklarımızdan veya kurslarını sevmesini bekleyemeyiz değerli dostlar. Bu en çok hata yapılan konu ve üzerine gidilip bırakılması gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olaraktan biz yavrum Kur'an-ı Kerim'imizi, ödevlerimizi, bu saydıklarımızı, ibadetlerimizi ne yapıyoruz Allah'ın izniyle?
İbadet. Çok seviyoruz.
Elhamdülillah. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.